Ben Berivan'ı çok yakından tanıyan, çok uzun yıllardır tanıyan biriyim Berivan Aymaz'ı. Kürt olmasından öte ilerici, yurtsever, demokrat, devrimci ve kesinlikle bu göçmen politikaları konusunda da çok net görüşleri olan biri olduğunu biliyorum. Yani ilk Almanya'ya geldiğim yıllarda tanıdığım biriydi. 90'lı yıllarda tanıdığım biriydi Berivan. Onun babası da benim çok çok eski arkadaşım rahmetli Sait abi. Onu da çok iyi bilirim. Yani o bizim büyüğümüzdü. O da Bingöl Belediye Başkanı. Berivan'ı partisinden bağımsız olarak gerçekten orada hem kadın hem göçmen kimliğiyle Köln'de belediye başkanı olarak görmek çok çok önemli.
Çok teşekkürler Fehim Bey. Ben de Berivan Aymaz'ı biraz tanıyorum. Kürt olduğu için değil, demokrat, gerçekten ilerici birisi olduğu için, tutarlı birisi olduğu için yani Köln'de Berivan'ı destekleyelim. Dortmund'da da Sol Parti'den Fatma Karaca Kurtoğlu diye bir kadın arkadaş belediye başkanlığına aday. Onu da Dortmund'da destekleyelim. Ama en önemlisi değerli izleyiciler, oy atmaya gidelim. Yani seçme hakkınız varsa lütfen bunu kullanın. Yoksa sizi Alman toplumu, devleti ciddiye almaz yani. O bir demokratik haktır. Birçok ülkede seçim yapılmıyor ya da seçimler yapılıyor, manipüle ediliyor yani. Seçtiğiniz insanlar iktidara gelmiyor. O nedenle 14 Eylül'de pazar günü lütfen seçimlere katılalım.